Merhabalar. Huzuru hissedebileceğin bir yerde, kendini iyi hissedeceğin bir koltukta uzanabilirsin. Uyurken dinleyebilirsin, içinden tekrar edebilirsin veya akışa bırakabilirsin. Önce derin derin nefes al, ver. Nefes al ve ver. Gözlerini kapat. Kendini çok çok huzurlu hissediyorsun. Ben huzurum. Ben huzurluyum. Bedenim huzur enerjisiyle dolu. Aldığım her nefes bedenime şifa oluyor. Tüm bedenim sonsuz bir huzuru saklıyor. Her daim kendimi seviyorum. Benim huzur dolu enerjim herkese yayılıyor. Huzur her gittiğim yerde beni bekliyor. Her yerde ve şartta güvendeyim. Kalbim huzurla dolu. Ben huzurlu olmayı hak ediyorum. Huzur dolu insanlar benim çekim alanıma doğru geliyor. Farklılıkların hayatıma güzellikler getirmesine izin veriyorum. Karşılaştığım engelleri sakinlik içinde çözebilirim. Kendimi ve başkalarını affediyorum ve özgür bırakıyorum. Hayatımda her şey yolunda. Sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Çok huzurluyum ve huzurum benim yol rehberim. Zeki, yetenekli bir insanım. Hayatta karşılaştığım her şey beni daha da güçlendiriyor. Tüm bedenimin ve ruhumun huzuru seçmesine izin veriyorum. Hayatımı huzurla yaşayabileceğim insanları çekiyorum kendime. Ben hayatıma mutluluk getirecek insanları seçiyorum. Mutluluk alıyorum, mutluluk veriyorum. Enerji alanıma sadece huzur dolu insanlar girebilir. Bana saygı duyan, iyi niyetli ve anlayışlı. Baktığım her yerde güzel ve huzur veren her şeyi görebiliyorum. Ben huzurum, huzurluyum, bedenim huzur enerjisiyle dolu. Aldığım her nefes bedenime şifa oluyor.